<laughs> Ben yaşlı bir babaanneyim. <laughs> Aa Elif, o da kim öyle?
Mama.
<laughs> Babaanne mi? <laughs> Babaanne mi? <laughs> Öyle babaanne mi olur hiç? Şakacı, çabuk gel buraya. <laughs> Biraz şaka yapmış olabilirim. <laughs> Arpımı kenara koyuyorum. Elif. <laughs> Bak bakalım benim altımda kim var? Ay. <laughs> Elif, kim var ki? Biri mi var onun altında? <gasps> Ay, minnoş bir pet daha çıktı. Çok tatlısınız siz. Aa, ne kadar tatlısınız siz. Küçük bir minnoş gelmiş. Büyük pet, küçük pet. <laughs> Evet, biz geldik. At binmek istiyoruz. Ata binmek istiyoruz. Evet, at burada. Aa, <laughs> Elif binsin mi?
Hayır, hayır.
Neden? Binmesin mi ata?
Aşağı.
Aşağı insin. Binmenizi istemiyor Elif. Hav, hav, hav. Ben de binmek istiyorum ama Elif, ben de binmek istiyorum ata.
Hayır, aşağı.
Neden?
Aşağı, aşağı.
Aşağıdayım zaten. Ben yukarı ata çıkmak istiyorum lütfen. Teşekkür ederim. Oh. Hop. Hop. Ya çekilsene. Önce ben dedim sana. Ya önce sen mi? Önce kim?
Baba.
Ya of, peki tamam. Of. Ay. Önce minik petmiş. Hadi o zaman. Minikler binsin bakalım. Hop. İşte ben bindim, işte ben bindim. Aa, Elif de öbürünü bindirdi. Hem de Elif bıraktı. Aa, <laughs> düştü, düştü, düştü. Ben de bırakacağım. Bak, minik bindi. Miau, miau, çok güzel. <laughs> Bu at çok güzel. Ben de binmek istiyorum. Evet, minnoş binmiş. Aa, düştü. Elif beni bindir, beni bindir. Lütfen beni bindir Elif. Hey sevgili petler, lütfen kavga etmeyin. Hepiniz ata binebilirsiniz. Önce minik pet bindi. O inince hav hav Snow Dog sen binersin. Sonra da Miyav biner. <laughs> En sonunda belki ben binerim. <laughs> Oo, aa, hey, biraz korkmaya başladım. İnmek istiyorum. Tamamdır. Snow Dog, Snow Dog. Biz ikimiz birlikte binelim mi? Tamam. Aa, Elif yine onları bindiriyor ya. Of. Of Elif, of.
Ay.
<laughs> Hey, çiçeklerin oraya düştüler. Hadi Elif, şimdi de bizi bindir. Uhu. Dur, at sana yaklaşsın. Oo. Aa, dans mı ediyorlar? <laughs> Aa, evet, onlar da indi. Hav, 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 hav. Aa, bu köpek sesi de kim? Boncuğun sesine benziyor bu. Boncuk, sen mi buradasın yoksa? Boncuk mu burada? Hav, hav, hav. Aa, <laughs> Boncuk, sen de mi buradasın? Hav, hav. Evet, size bir yumurta getirdim. Aa. Hı hı. İçinden ağlayan sesler geliyordu. Ben de merak ettim ama açamıyorum. Ben de size getirdim. Teşekkür ederiz, tamam Boncuk. Bakalım yumurtaya. Aa, Elif bak. Boncuk bir yumurta getirmiş. İçinden ses mi geliyor onun?
Evet.
Aa, açalım bakalım. <laughs> Aa, Elif, bir bebek sesi bu. Bebek ağlıyor. Hemen açıyoruz seni yumurta. Aa, içinden bir çanta çıktı. Hey, bu da ne böyle, bir sırt çantası. Sırt çantası mı o Elif? Bir şey mi var içinde? Bebek mi? Bakabilir miyim? Aa, inanmıyorum. Çantanın içine bebek bırakmışlar. Aa, küçük bebek. Sen burada ne yapıyorsun? Ablamı kaybettim de ben. Ablan mı? Aa, burada olabilir. Bakalım. Burada mı acaba Elif ablası? Nerede ki acaba? Bekle sen burada bebek. Ablanı görmüş Elif. İşte getir bebeğin yanına, hemen sarılsınlar.
<laughs> Senin ablanı bulduk bebek. Aa, kardeşim kardeşim. Aa, çok teşekkür ederim. Ben hep onu arıyordum. Bir daha kardeşine dikkat et. Onu sakın kaybetme. Tamam tamam, hiç merak etmeyin. Canım kardeşim benim, gel gel gel. Aa, herkes yerini almış. <laughs> Oyununuz bittiyse bay bay yapın bakalım.
Bye bye.
Hoşçakalın.
Ne bir de?
Bir daha mı? Tamam, bir daha oynarız biz.
Baba.